Game Story'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Kereste Kralı 2, yani İngilizcesi Lumber Tycoon 2'de bir bug'u göstereceğim. Oyuna geldiniz arkadaşlar. Şimdi oyunun normalde kaç liranız var mesela? 20 TL. 20 TL hadi bir tane balta alabilirsiniz. Küçük bir tane balta. Benim önceden de şurada kaydettiğim bir tane hesabım var. Aha, Murat geldi. Bir dakika. Murat'a da bakayım. Tamam, seç şuraya. Arkadaşlar, öncelikle başladınız mesela oyuna şimdi. Buradan baltanızı aldınız. İşte şu küçük ağaçlardan kırın arkadaşlar. Beni direkt buraya ışınladı. Murat'a da yazayım aslında. O anlamıştır zaten. Kapatalım ki şurada kapatayım. Arkadaşlar, burayı almanız için öncelikle para kasmanız lazım. Benim gördüğünüz gibi burada hani zaten 4879 lira param var. Murat şu an oyun birincisi olması gerek ama niye? Neyse arkadaşlar, ilk yani küçük bir şöyle bir kara bir şey oluyor. Bir ilk arsanız 100 lira, ikinci arsanız 1000 lira oluyor. Arkadaşlar bunlar şey, yani şunlar şöyle getirelim. Bir dakika, olmuyor. Heh. Mesela arabam benim. Şunlar da vagon. Küçük arka. Şunu da alalım. Tamam yazmış. Arkadaşlar şimdi bunları almanız gerek tabii. Önce bir baltanız gerek. Baltanız yoksa yapamazsınız. Size şimdi bug'u göstereceğim. Şu ağaçlardan hani en fazla şu alet diyeyim öncelikle. Şu alet ağaçları işlemenize, kabuğunu soymasına daha fazla ihtiyacınız olması lazım ona. Şunu alın öncelikle, biraz para kasın. Sonra arabayı alın. Vagonlar, şu karşı köprü var şurada. Karşıya geçmeniz lazım. Köprüde geçiş bedeli ödüyorsunuz. Geçişte para ödüyorsunuz. Gelirken de para ödüyorsunuz. Ve şunu söyleyeyim. Akşamleyin o dükkan açık olmuyor, karşıdaki dükkan. O yüzden sabah gitmeniz gerek. Hemen akşam oldu lan saatte. Neyse arkadaşlar, şimdi size bu göstereceğim. Önce şunu takabilirsem. Hadi lan. Arkadaşlar şimdi arabaya bindiniz.
Çalışan tamam. Bindiniz tamam. Şimdi önce bir de şu var arkadaşlar. Arabayı aldığınızda ilk araba tabii şurada alınıyor. Yani Wood Rooms yazıyor ya, şurada alınıyor. Önce arsa almanız gerek ki çünkü arabayı bir yere koyabilirsiniz. Arsayı aldınız. Arabaya getirdiniz. Arsanıza böyle bir yer gelecek. Arabanız buraya ışınlanacak her zaman. Arkadaşlar arabanızı aldınız böyle. Elinize baltanızı da aldınız. Bu taş yoldan dimdirek yukarı doğru çıkıyoruz. Bu kumlu yoldan tepeye tırmanıyor arkadaşlar. Tepede mesela hani tepedeki lava ağaçları var. Normalde arabayla oraya giremezsiniz ama size göstereceğim bug sayesinde hızlıca yukarı ışınlanacaksınız. Hani biraz daha hani uçar gibi. Oyunun bir açığı. Arkadaşlar şu beyaz ağaçlar falan değil yani lava ağaçlar. Benim kıpkırmızı böyle ağaç, içi de kırmızı. Kırdığınızda içi kırmızı oluyor. Normalde göstereyim hatta. <clears throat> Arkadaşlar buraya geldiniz. Şurada bir kapı var gördüğünüz gibi. Kapıdan içeri girmeyeceğiz biz arabalar falan. İçeri girerseniz eğer şöyle fark edelim arabayı buraya. Arkadaşlar içeride oyun sesini biraz kısayım ben ya. Arkadaşlar içeride gördüğünüz gibi böyle lavlar var. Hatta canınız gider. Niye orada öyle oluyor? Arkadaşlar böyle bir yer. Yukarıdan taş geliyor yukarıdan. Büyük taşlar geliyor. Arabayla imkansız yani yukarı çıkmanız. Yürüyerek bile ölüyorsunuz. Taşlar çünkü çok büyük ve hemen çarpıyor. Arkadaşlar öncelikle şöyle dışarı küçük bir ağaçlardan, şöyle küçük olsun, büyüklerinden kesmemize gerek yok. Arkadaşlar bunu kestiniz, tamam mı, böyle tuttunuz. Çektiniz ağacı köşeye. Bu muydu benim iyi ağaç? Arkadaşlar şöyle hani ayağınız altına şöyle küçük bir tane diyeyim de şu mesela şunun gibi. Ha bu ikinci iyisiymiş. Arkadaşlar ağacı küçük bir şey kırdınız böyle, tamam, duvarın kenarına attınız. Ağacın üstüne çıkın. İlk başta biraz zorlayabilir sizi. Ağacın üstüne çıkın arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Deli oluyorum ya. Şöyle çıktınız. Lan oğlum.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, şöyle tam ortaya çıkmanız lazım hani onu da söyleyeyim de. Tam ortasında böyle. Lan. Bir 10 saniye ileri sardırın siz burada. Çıktınız arkadaşlar. Şöyle altına tuttuğunda arkadaşlar gördüğünüz gibi uçuyoruz şu an hani. Bildiğiniz bug yani bu. Böyle yukarı çıkacağız. Daha demin olduğu gibi şimdi yapacağız da. Tuttuk. Şöyle. Tuttuk, yukarı doğru kaldırıyoruz. Ya abi. Tam ortaya gelemiyoruz ki ya. O biraz sakıncalı oldu. Bana da bunu Murat öğretmişti. O daha demin gelen var ya. Arkadaşlar eğer beğenirseniz hani isterseniz de şey videoları gelecek. Sadece Roblox değil yani, başka oyunlardan da gelecek. Tuttuk ve çıkıyoruz şu anda gördüğünüz gibi. Ama bu ne ya? Bırakmadım ki ben bunu hiç. Adam deli diyor ya. Şunu çıkalım hadi ya. Tuttuk. Arkadaşlar çıktık gördüğünüz gibi bakın. Yukarı bildiğin çıktık yani. Işınlanarak gibi. Oyunun bugu sayesinde. Arkadaşlar sadece şunu şuraya kadar çıkın. Az bir şey mesafe tabi. Yukarısında küçük bir yama var. Hani o yama direkt yürüyerek çıkabiliyorsunuz orayı. Buraya geldik. Biraz zahmetli ama o lava ağacının verdiği para gerçekten değer yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya da çıktık. Şöyle küçük bir yamamız var arkadaşlar. Buraya böyle yürüyerek yavaş yavaş çıkıyoruz. İsteyen alttan denesin ama şöyle bir tavsiyem var. Alttan girdiğiniz ve öldüğünüz takdirde baltanız orada kalır. Baltanız yere elinize ışınlanmaz yani. Arkadaşlar o dediğim yol işte bu yol. Bakın şuradan devasa taşlar çıkıyor. İşte devasa bir delik var gördüğünüz gibi. Aşağısı lav zaten. Ağaçlar da bunlar. Biri kırmayı denemiş gelmiş ama kıramamış galiba. Ben küçük küçük yerine kırayım ya. Uğraşmak istemiyorum şu anda.
Normalde ben aslında hani Kereste Kralı'nı bug'u bilene kadar böyle fazla oynamıyordum. Bug'u öğrendikten sonra parayı çok rahat bir şekilde 4000, yaklaşık hani 4800 lirayı, 4799 lirayı rahatlıkla kastım. Siz de rahatlıkla arkadaşlar kasarsınız. Sadece tek sıkıntınız şu olur. O dediğim gibi dönüştürücüden biraz benimki kötü. Hani almadım, çoğaltmadım. Arkadaşlar dönüştürücünün iyisini alın. Ve benim baltam iyi olduğu için bu kadar hızlı kırdım. Sizin aldığınız ilk baştaki baltalar kötü olur. Ağaç ağır, hani böyle kaldıramıyorsunuz. Parçalamanız gerek. Ben şöyle bir parça alıp götüreceğim sadece. Lan niye kırmıyorsun? Kır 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 kır. Bir daha vur. Tamam. Şöyle bir parça yeter bana. Hani ben bir parça para etmez aslında arkadaşlar. Değmez yani bir parçaya buraya çıktınız. Sadece ben hani para lazım olmadığı için böyle yapıyorum. Şöyle biraz yukarıdan salın çünkü aşağı uçabilir. Hani hop saldık gidiyor işte aşağı. Aşağı biz de atlayalım şöyle. Arkadaşlar dediğim gibi bu bug sayesinde oyun daha bunu hani bilmiyor daha çözülmeden bug. Daha bilinmiyor. Bu açık kapanmadan önce arkadaşlar hemen yapmanızı tavsiye ederim. İleride çünkü bu açık aşağı düşelim şöyle hızlıca. Bizim odun neredeydi lan? Boş yere bir çıktım ben şimdi oraya. Ha şurada. Mesela bakın küçük bir parçası bile. Şunu al. Abicim al şunu al. Ya deli oluyorum ya. Getir şuraya. Koy şöyle. Videodan sonra ben de yarın PUBG turnuvası var klanımızın. Ona gireceğim. Eğer beğeni olursa PUBG'de çekeriz videoyu. Buradan yardıralım. Balta satıyor musun? Bir şeye ihtiyacın var mı? Murat kaç lira para saracak şu anda? 19 milyon gördüğünüz gibi. O da böyle yaptı parasını.
Arkadaşlar işte şu an şunlar gerek değil aslında. Hani ilk başta başladıysanız şunlar aslında gerek yok başta. Ben sadece benim biraz fazla ağaç kırdığım için onları aldım. Size aslında gerek yok onları. Sadece şunla böyle hani biraz uzun sürer, zamanınız alır ama git gel git gelle yaparsınız, halledersiniz. Şuraya arabayı şöyle koyalım ya. Şu şekilde ağacı koyduk. Aa, girmiyor mu? Sığmıyor galiba, aynen. Hızlı şunu kıralım biz bir. Bu benim makineye çok büyük geldiği için direkt satayım ben bunu. Acaba direkt işlemeden satsak kaç lira edecek? Bakalım. Satışı arkadaşlar şu dükkanın şurada küçük bir yer var. Oradan satıyoruz. Arkadaşlar en pahalı ağaçlar tabii ki de sadece bu lava ağacı değil en pahalı ağaçlar. Mavi ve sarı da var. Onlar daha pahalı aslında. Ama onlara gitmek için öncelikle dediğim gibi bu benim arabasında iyi araba değil. Oyun en basit arabası bu ve ben fazla oynamadığım için sadece bunu böyle yaptım. Satalım. Kaç lira edecek acaba? Arkadaşlar gördüğünüz gibi 100 lira verdi. Tek bir küçük dalına bile 100 lira veriyor. Bunu işleyip satarsanız eğer her küçük dalına 200 lira para verir. 200 lira para demek de iki küçük dalla şu arabayı almanız demek. Dediğim gibi arkadaşlar öncelikle şu ağaçları almayacaksınız. Şu arabadan hani şunları önce alın, sonra lava gidin. Ne oluyor lan? Heh. Arkadaşlar dediğim şu o mavi ve sarı ağaçlara gitmeniz için o karşıya gidip büyük arabadan 19.000 liralık arabadan almanız lazım. Onu aldıktan sonra onun arkadaşlar üstü kapalı bir araba. O daha uzun. Onun şu arkadaki yani şu açılıyor. Ondan alacaksınız. Evet, büyük şey almanız lazım. Ve şu benim şuradaki gördüğümüz sarı bir tane lamba var. Ondan almanız gerek. Bir dakika. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Oğlum deli olacağım, manyak mısın? Ne yapıyorsun? Şunu alıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Bir dakika. Şuradaydı ya, dakika dur dur. Arkadaşlar böyle bir şey o da. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz arkadaşlar işte. Sonra bunu arabaya koyun. O mavi ağacın olduğu yer bir tane böyle değişik bir mağara gibi, tünel gibi bir yer. Oraya girip oradan kesip almanız lazım. Onlar daha fazla para. Hani tanesine 300, 400, 500 bile veren yani oluyor. Eğer işlerseniz. Sarı ağaç daha pahalı. Onun için de arkadaşlar onu da göstereyim. Onu nasıl gideceksiniz.
Şu dükkanın bakın, şu dükkanla şu dükkan arasında yol gidiyor gördüğünüz gibi. Şura Murat'ın evi bakın. Adam hallediyor her şeyi ya. Tüm oyunlarda böyle adam. Arkadaşlar şu araba bakın. Şu araba. Şu büyük araba bundan Murat'ın, bundan yani Murat zengin olduğu için bundan birkaç tane var. Oyuna gelin arkadaşlar. Ben yani oynamıyorum ama. Arkadaşlar bu gemiye binip karşıya gidiyorsunuz. Bu gemiyle şu karşıdaki ada var şurada. Bu tünel, şu tünelden ağaçlar, mavi ağaçlar hep orada. Ben girmeyeceğim çünkü gerek de yok benim girmeme. Aha takıldık, çok güzel. Neyse arkadaşlar, bu video da burada bitsin. Dediğim gibi mavi ağaçlar da orada, sarı ağaçlar da karşıya geçmeniz lazım. Karşıda keşke araba da olaydı, dakika dur. Şuradan çıkarırım lan bunları ya. Kalsın şunlar. Lan oğlum takma. Ya deli oluyorum ya şunu yapamayınca. Bir dakika, şunu ileri çekeyim arabayı biraz daha. Araba ileri çekemiyoruz. Şunu şöyle. Arkadaşlar ben şimdi para kasarım. Eğer oyuna başladığınızda ben de oyunu görürseniz yazarsınız senin kanaldan geldik diye. O zaman para yardım da yaparız. Hiç sıkıntı olmaz. Şöyle o yeri de göstereyim ben size de. O köprüden karşı arkadaşlar geçiyorsunuz. Orada böyle gizli bir tane mağaza gibi bir yer var. Adam böyle gizli eşyalar satıyor size. Şurada. Arkadaşlar uyarıyorum baştan, köprüden geçerken de ayrı para, gelirken de hani giderken ayrı para, gelirken ayrı para veriyorsunuz. Kaçak geçmeye çalışmayın çünkü hani burası direkt şu boşluk gördüğünüz gibi. Şundan hemen 100 dolar diyor. Paramızı verdik. Sattım o lav ağacın tanesinden köprüye geçiş hakkı aldık. Şuradan.
Arkadaşlar gördüğünüz köprü böyle açılıyor. Arkadaşlar bir tane de bug var ama hani o nasıl diyeyim, hile gibi bir şey daha doğrusu, bug değil. Birkaç tane oyunun bazı yerlere sakladığı bazı notlar var. O notların eğer bulabilirsem, şurada vardı galiba. Hayır bir dakika. Zaten köprü açık. Karşıdaydı galiba ya. Ona da bakarız arkadaşlar biraz sonra. Şuradan şunu göstereyim, durun. Oyunu anlatayım iyice. Arkadaşlar burası eviniz için işte mobilya gibi şeyler. Burası gördüğünüz gibi o eşyaları, vagonlar, araba satan orası. 19.000 lira uzun araba. 1500 ya da 2000 lirada vagon olması gerek. Arkadaşlar bu yolu takip ediyorsunuz. Ve şu ileride. Bakın şurası biraz kamufle gibi olmuş. Yok orası değil, şurası. Buradan dönüyoruz. Bakın burası kamufle olmuş gibi aynı. Evet, TNT gibi kaçak eşya satıyor bildiğiniz. Arkadaşlar işte bu adam. The Bob. Bu ne? Saksı arkadaşlar TNT gördüğünüz gibi. 220 lira. Dinamit TNT. Burası işte o kadar yani. Dediğim gibi orası da şu tarafta şey satıyor. Orada da göstereyim size. Fiyatlarını hani benim eskiden oynadığımda 19.000 liraydı. Acaba şu an kaç bin lira olmuştur kim bilir. Uzaklaştırayım çünkü video çok fazla gider ses. Şuraya önce buraya bakalım. Arkadaşlar koltuk gördüğünüz gibi işte çamaşır makinesi, fırın, yatak, bunun gibi şeyler. Bu neymiş? Ha şey yok, tamam, düğme. O şey arkadaşlar, içine havai fişek koyuyorsunuz, havaya böyle fırlatıp patlatıyor. Gizli lazerler var arkadaşlar, böyle otomatik hava, hani Minecraft gibi aslında bir yönden. Böyle kendinize otomatik kapı yapıyorsunuz, tuşa basıyorsunuz, siz geldiğinizde açıyor kapıyı, siz çıkınca kapatıyor kapıyı direkt.
Şurada arkadaşlar. Dükkan açık gördüğünüz gibi. Bu kaç liraymış? 1800 lira bu küçük kasa. Büyük kasada 13.000 lira gördüğünüz gibi. Bu araba kaç bin liraymış? 5000 lira. Ben yok, bu küçük araba olan. Ha tamam. Küçük araba 5000 lira. 19.000 lira dediğim gibi. Arkadaşlar tavsiyem küçük arabayı buradan almayın. Çünkü küçük arabayı karşı taraftan alın. Orada daha ucuz. Arada belki bir fiyat farkı, hani şey hız farkı falan vardır gibi düşünüyorum ama sanmam. Karşıda göstereyim oradaki arabanın fiyatında. O dediğim gibi o para hilesini de bulursam videosunu atarım. Herkesin şöyle bir Murat gibi 19 milyon olsun diye düşünüyorum ya. Köprüyü aç. Ha bir de bununla şey diyemiyoruz yani, hani mesela eğer paranız yok mesela karşıya geçeceksiniz. Arkanızda mesela böyle arabanızın içinde şey var. Nasıl diyeyim, o ramorku aldınız ama ramorku gidip arsanıza kurmanız gerek. Oyundan sakın çıkmayın. Artık yüzerek karşıya geçip ağaç kırıp para toplayıp geri gelip arabanızı almak zorundasınız. Sakın şey yapmayın, yoksa oyundan çıkarsanız o aldığınız şey gider. Paranız da sizde kalmaz. Buradaydı galiba ya. Şu adamın arkasındaydı mıydı? Burayı kapatmışlar. Hayır istemiyorum. Mesela buna sorabiliyoruz. İstemiyorum, hadi bay bay. 300 lira demişim biraz fazla demişim ama olsun ya. Video değer. Murat'ın şuna bak ya, Murat doldurmuş yine. Ben şimdi Murat'la konuşurum zaten. Burada arkadaşlar o dedim arabada. İnşallah oyun değişmemiştir. Araba hala buradadır. Evet arkadaşlar, araba burada ve 400 lira gördüğünüz gibi. Bu araba buradaki 400 lira, karşıda da var ve o 5000 lira. Galiba o ultra, bu da hani onun normal galiba. Şunlar dediğim gibi şunlar dönüştürücü. Bu kaç lira bakayım? 86 bin lira gördüğünüz gibi. Tuşlar, kesmek aleti, kablolar, şu balta. Alabilirim aslında ama almayacağım. Sizin arkadaşlar sattığınız odunların geldiği yer burası işte. Şunlar arkadaşlar şey mesela odunu koyduğunuz o odun gidiyor falan ya, o düzenek bunlar. Başka da bir şey yok galiba. Aynen. Şu kapının önünde sonlandıralım.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burası sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar beğenin, abone olun. Devamı gelir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.